Haritadan geliyor zaten. Evet, reis geldi. Hüseyin mi lan o? Hüseyin. Hüseyin geliyor lan. <laughs> Evet, tır değişmiş İsa Bey'in. Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Euro TruckSimulator iki oynuyoruz. Yanımda İsa Terzi var. İsa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, bugün hemen şöyle göstereyim. Kassel'den çıktık. Kassel'de miyiz bakıyorum. Evet, Kassel'den çıktık. Köln'e doğru kısa bir yolculuğumuz var. iki yüz doksan altı kilometrelik. Şirketin tırlarını aldık. Kendi tırlarımız yok. Böyle bana Scania Berk'i verdiler. İsa Bey'e de D A F'ı vermişler. Çift dorsemiz var. Evet İsa Bey, yorumlarınızı da alayım sizin. Ondan sonra yolumuza çıkalım.
Valla çift dorse biraz zor. Ama şey yolumuz kısa.
Kornamızı bastık.
O yüzden umarım güzel bir şey olur. Sürüş keyfi yaşarız.
Tamam. Aynen öyle. Çok güzel söylediniz. Şimdi şirketimizin çıkışı sağ tarafta. Ben önden çıkıyorum. Sen de arkadan yavaş yavaş gelirsin.
Haydi bakalım bismillah.
Haydi bismillah diyerekten yolumuza çıktık. Hemen her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Serilerin devamı için kanalımıza abone ol- olursanız ve videoyu beğenirseniz gerçekten çok seviniriz. Bunlar tabii ki de bizim için motivasyon kaynağı oluyor ve daha çok video çekme isteği geliyor, değil mi İsa Bey?
Tabii evet evet.
Evet, şimdi artık bin abone olmamıza az kaldı.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Yani ben kendi adıma konuşuyorum. İsa Bey zaten kanalını yeni açtı. Onun da kanalının linkini bırakacağım.
Sola dönün.
Buradan izleyen varsa destek amaçlı İsa Bey'e de abone olabilirsiniz. sekiz yüz seksen aboneyim şu anda videoyu çektiğim tarih itibariyle. bin aboneye kaldı yüz yirmi abone. İnşallah yaza kadar da bin abone olmayı gerçekleştirebilirim.
Düz ilerleyin ve sonra sağa dönün.
İnşallah. Bir de arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapalım.
Evet.
Bu videoyu izlerken lütfen yarıda kesmeyin. Yani ne kadar çok izlerseniz videoyu bizim için o kadar iyi.
Sağa dönün.
Yani böyle bir girip de hemen bırakmayın yani videoyu izlemeyi.
Aynen öyle. Ya bir de şimdi şöyle bir şey var. Ee, videoya girdiğiniz anda beğeni atmayın.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yani beğeni atacaksanız videoyu bir, bir dakikayı izleyin. Ondan sonra atın beğeni. Çünkü YouTube direkt atılan beğenileri maalesef spam'a düşürüyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Öyle de bir dezavantajı var. O yüzden beğeni atacak varsa, yani videoyu beğenen arkadaşlar olursa videoyu bir, bir dakika izleyip beğeni atarsa gerçekten bizim için daha iyi olur.
E,
YouTube e, spam'a düşürüyor.
evet evet. Bir de abone ol olacakken de hemen olmayın. Videoyu izledikten sonra abone olun ki YouTube sizi bot vesaire gibi algılamasın.
Bu spam dalgası sürekli oluyor ya. O yüzden yani siz garanti olsun diye yani bir dakika izlerseniz en garantisi olur, bizim için de olur yani.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ya biz de daha yeni yeni YouTube'un algoritmasını yeni yeni çözmeye çalışıyoruz. Gerçekten karışık bir algoritma var YouTube'da.
Öyle yani valla.
Belki ben bu karının sesi nasıl kapatacağım birader?
Neyin sesini?
Siren sesini yok sağdan çık yok işte hızlı açma diye.
Dur çek, çek sağa, çek sağa.
Lan senin dediklerinin üstüne konuştu bir de. Konuşmayı da bölmek istemedim.
Çek sağa. Çektim, çektim mi?
Evet ayarlar.
Şimdi ayarlara geldim, bekle. Şimdi tekrardan çıkalım yola. Evet, şimdi kısa bir ayar yaptık ve tekrardan yolumuza koyulduk. Bakalım İsa Bey arkadan geliyor F'ye. İsa Bey, ben sol şeride geçeyim.
Buyurun hemen geç.
Evet, bu arada şu anda Ramazan'ın ilk günü, saat gecenin ikisinde videoyu çekiyoruz. Biraz sonra sahura kalkacağız. Tüm İslam aleminde Ramazan'ı şerifleri mübarek olsun. Bana yine Scania'yı verdi. yedi yüz otuz beygirlik uçuyor zaten tır.
Bizim Kaan'ı gitmiyor.
Arada, ben arada bir gazı kesiyorum da aramızda fark, fazla fark açılmasın diye. <laughs> Evet İsa Bey, şimdi senden bir dedikodu alalım. Dün ya da dünden önceki gün motor falan düştü mü? Yeni kaza durumları falan var mı bakalım?
Yok yok hiçbir şey olmadı bu sefer.
Vallahi on beş gün dedik, geçti on beş günü. iki aydır kaza olmuyor çevremizde.
Maşallah maşallah nazar değmesin. Yok benim yeğene araba çarptı ya bir o da var.
Maşallah, nazar değmesin. Aa, o varsa ya doğru. Kaza oldu. Şey ya, bu terminal yolunda araba çarpmış ya birine. Kafası patlamış.
Hadi
Asfalta vurmuşlar. on metre uçmuş kadın. Asfalta çarpıyor, sonra uçunca kafa patlıyor.
abi arabayı da insan gibi kullanmıyorlar ki.
O çok değişik bir yerdeymiş o da ya. Evet, şu anda seksen kilometre hızla rampaya çıkıyor. Stop'a gaz verdim. Valla E T S benim çok sevdiğim bir oyundur ya. Ben E T S'yi iki bin on beş yılından beri oynuyorum. on yıl olmuş lan. on yıldır E T S oynuyorum. iki bin on beş yılında Steam'den ben iki bin on yedi yılında aldım.
Ne harbi on olmuş.
iki bin on beş yılından işte iki bin on yedi yılına kadar ilk, o iki senelik süreçte sürekli demoda ve crack oynadım. Ondan sonra dedim yeter artık bu kadar. En sonunda gittim iki bin on yedi kış indirimlerinde Steam'den aldım. İşte pişman değilim. Tüm harita D L C'leri açık bu arada. Bir tek işte Yunanistan'ı açmadım da. Yunanistan'da en yakın zamanda açacağım. Zaten Yunanistan D L C'sini açtığım zaman bir videosunu çekerim Yunanistan D L C'sinde. Güzel olur yani.
Buradan da şimdi bir iki arkadaşa selam yollamak istiyorum İsa Bey iz- izninizle.
Tabii ki de.
Buradan Onur Badem'e çok çok selamlar olsun. Kendisi çok büyük bir fanımız. Videolarımızı izliyor Onur Badem. <laughs> Belki siz de selam göndermek ister, istersiniz.
Tabii Onur Badem'e selamlar buradan. Bir de bizim
Onur Badem çok nezih bir insandır ya.
evet yeni arkadaşımız Ozan'a da selamlar buradan.
<laughs>
Ozan'ı severiz.
Buradan Gürcistan Ozan'a da selam yollayalım bari. Tabii Ozan videoyu açıp da buralara kadar izler mi bilmiyorum da. <laughs> O ilk dakikadan çıkar herhalde.
Vallahi orasını da o bilir.
Dağdan çıkacağız, dikkat et.
Gördüm gördüm. Evet, sende var mı bir şeyler?
Valla şimdi bir düşünüyorum da iş güç işte işe gidiyoruz geliyoruz. İşte yoruluyoruz falan. İş, okul. Hepsi bir yandan okul iş.
Okul iş.
Neyse ki iş öyle haftanın iki günü gidiyoruz ya işe. Öyle fazla bir zorluğu olmuyor.
O
Hop kaza oldu. Hemen durduk.
abi bak. Bak. Yani
Dur bakalım şu eleman camı açar mı bakayım? Oo üstüme fırladı lan.
<laughs>
Adam üstüme fırladı ya. Bakayım. Adam mı kadın mı? Adam birine benziyor lan. Kesmeye yiyecek ya. Neyse.
harbi ya.
Iveco. Çok papelci oldu etraf ya. <laughs>
Etraf papel kaynıyor ya.
Etraf papel kaynıyor. Bu arada papelin anlamını şimdi söylemeyeceğim. Amerikan parası olarak düşünmeyin. Bizim aramızda papelin farklı bir anlamı var. bin abone olursam eğer, e, bugün ayın kaçı? bir Mart'ta çekiyorum ben şu anda videoyu. bir Nisan'a kadar bin abone olursam, emniyet şeridinden geçtim İsa Bey. Papelin anlamını söyleyeceğim. Ne kadar yolumuz kaldı? yüz elli kilometrelik bir yolumuz kalmış.
Aynen.
Aa, Allah kaza oldu.
Hop. Bak bu N P C'ler yalnız.
Ben tam sola geçerken N P C de benim üstüme geçti. Neyse. Buraları da arkadaşlar görmezden geliversin ya.
Aynen. Doğallık.
<laughs> Olur o kadar. Vallahi gidiyoruz işte, yollardayız. Hadi şimdi E T S'de ne olur? Şey anlatılır böyle, askerlik anıları falan anlatılır. İşte geçmiş anılar falan anlatılır. Daha askere gitmedik.
<laughs> Aynen.
Sen askerler ne zaman düşünüyorsun?
Vallahi ben askerliği parayı ne zaman bulursam anca o zaman.
Bedelli mi yapacaksın?
Ya bedelli daha mantıklı geliyor. altı ay zaman kaybı gibi. Şimdi insanlar yanlış anlamasın. Askerliğin saçmalık olduğunu düşünmüyorum. Bütün askerlerimize saygı duyuyorum ve teşekkür ediyorum bizleri korudukları için.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Ama biz orada sadece kışlada beklediğimiz için yani altı ay boyunca bana şey geliyor yani as askeri isteyenlerin gidip isteyenlerin gitmemesi gerektiği veyahut herkesin bir ücret karşılığında iste, yani gitmeyi istemeyenlerin bir ücret karşılığında hiç gitmemesi taraftarıyım ben o konuda. Çünkü ne
Tabii yani şimdi herkesin kendi düşüncesi ama dediğin de mantıklı bir yandan.
Hı. Çünkü neden altı ay cidden uzun bir süre. Hani yüz seksen gün ya kısa geçer ne olacak desek bile altı ayda askerde olacağımız yerine şey yapsak mesela bir işte çalışsak bir şey yapsak bizim için daha şey mantıklı olur diye düşünüyorum.
Evet evet yani en azından altı ayda kendine bir sermaye yaparsın, işte ne bileyim kenarda bir birikimin olur.
Aynen.
Sonra da işte belli belirli yöntemlerle o parayı katlayabilirsin.
Evet. Tabii.
Yani ne bileyim geliştirebilirsin.
Mesela hı hı. Ya eski insanlar gibi düşünmüyorum ben. Eski insanlar mesela askere gittiği zaman savaş varmış. Savaşta şey yapıyorlarmış. Ülkesini koruyormuş.
Aynen sağ, sağdan gireceğiz.
A- evet. Ama şimdi biz askere gittiğimizde yani kusura bakmayın ama tuvalet temizleyeceğiz. İşte bahçeyi temizleyeceğiz. Onu bunu yapacağız. Bir- Tek mantıklı olan şey Ha.
İşte iki bin üçlüler, iki bin dörtlüler suyunuz hazır.
<laughs> Ha.
Instagram'da denk gelmiştir illa.
Tek mantıklı olan şey nöbet tutmak.
Ben yine yolu kaçırdım galiba.
Evet. Nöbet tutmak tek mantıklı olan şey. Yani o yüzden bir de bence devlet devlete de zararız yani bence orada. Devletin bütçesine.
Yani şimdi evet biraz kişiden kişiye değişir o düşünceler. Yani arkadaşlar bir daha söylüyoruz. Arkadaşlar da yanlış anlamasın lütfen bu durumu.
Tabii tabii.
Sadece bu düşünceler göreceli olabiliyor. Yani kişiden kişiye değişebiliyor.
Ya bu düşüncelerimiz askerliği önemsemediğimiz için değil arkadaşlar. Sadece yani bence işe yaramıyoruz orada yani. Direkt mantıken açıklam işe yaramıyoruz.
Ya işte oranın gelip geçici günlük işleri
Tabii sadece altı ay bizi orada tutuyorlar.
için gerekliyiz.
Bence devlete de devletimize de bu şey yani yük bence biz orada yük oluyoruz.
Evet Berke Bey, nasılsınız efendim?
Vallahi ben yükü teslimat alanına geldim. Seni bekliyoruz vallahi. Çayı mayı demledim burada.
Biz de bir kamyon devirdik. <laughs>
<laughs> Sen ama çabuk gel de çay bayatlamasın. Minecraft serisini de çekeceğiz inşallah. Onur Badem Beyler müsait olursa.
Oğlum onunla yarın çekelim Allah aşkına, onu da atalım ya.
Harbiden ya.
Evet Berke Bey, benim de yolu az kaldı.
Ben seni haritadan görüyorum şimdi, bayağı biraz kalmış ya. Sen gelmişsin.
on kilometre kaldı.
İki dakikaya yanımdasın. Allah işte öyle hayat İsa Bey. İnşallah gelişip bir yerlere geleceğiz yani.
İnşallah inşallah. Ya biz emeği verelim de Allah karşılığını elbet verir.
Aynen öyle. Emek emek verdiğin sürece karşılığını alırsın ya. Hayat kısa.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Bu nasıl bir yol burası?
Vay be, T S C de artık yirmi yaşında.
Vay be T S C, sen de girdin yirmilere.
yirmilere girdik artık valla.
Onlar bitti. yirmiler var artık.
Vay be ulan. Geçiyoruz zaman oğlum.
<laughs> Allah.
Yaşlanıyoruz, öleceğiz ya. Hapşurdun mu, ne yaptın?
Aha.
Ne?
Ama bizim Minecraft videosu çekip pazartesi bence atmalıyız Minecraft'ı.
Yarın çekelim Minecraft'ı ya. Vallahi çekelim mi? Onur Badem de bahane falan bulursa kesmen yer yani.
Onun artist gitti ya, oradan Minecraft'a giremedi o.
Aa, onun öyle bir sıkıntısı vardı. Halleder onu ya. Halletsin. Oo, korna sesleri gelmeye başladı İsa Bey. Burada şirkette size güzel bir karşılama yapalım.
Kapat.
Hı.
Dindi şu an.
Dindi mi? Ha, tamam.
Müzik sesini kapattım, kapandı.
Tamam tamam. Evet dostlar, bakalım İsa Bey şu anda şirkete girişini yapacak şimdi. Haritadan göstereyim. Az önce gösterdim de. Haritadan geliyor zaten. Evet, reis geldi. Hüseyin mi lan o? Hüseyin. Hüseyin geliyor lan. <laughs> Evet, tır değişmiş İsa Bey'in. Tabii o işi iptal etti yanlışlıkla. Yeni tır alıp geldi.
<laughs>
<laughs> Renault'a geçmiş. Ben de Scania Berk, İsa Bey de Renault Terzi. Evet, İsa Bey yükü bıraktı. Biz de ufaktan videomuzun sonuna gelelim dostlar.
Evet.
Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Tekrardan kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki Euro TruckSimulator iki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.